Kim attı golü? Kim attı golü? Golü kim attı?
Ne?
Immobile.
Kim o? Yanındaki kim? Kim o? Kim o? Yanındaki kim? Yanındaki kim? Öp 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 yanağından öp.
Bye bye.
<laughs> Çok iyi ya. Ay.
Çıkar yan bakacağım. Beşiktaş.
Tuzlu su iyi geldi ya.
Beşiktaş kazanır.
Bundan ben evde de yapayım.
Deplasman.
Buharını.
Lyon kazanır. Bence Beşiktaş biraz orada eksik çıkmalı zaten.
Tuzlu su buharı.
Böyle
Karahanlı sadakatini takdir ediyor. Eyvallah reis. Hoş geldin. Sefalar getirdin.
Immobile'ye bir on milyon euroluk teklif olduğu
Reis üstünüze afiyet. Reis tekrardan geçmiş olsun. Eyvallah reis, üstünüze afiyet biraz. Üşüttük mü ne yaptık bilmiyorum ki. Ne halt olduk bilmiyorum. Asıl zımbırtı yarın. Yarın bakalım. <laughs> Yarın bakalım ne olacak.
Hayat böyle abi, hayat.
Şu an başlangıç. Yarın devam. Burun tıkalı. Ağrı mağrı yok. Çok şükür. Hafif kulaklarda tıkanma var. Ay. Yok, hastanelik bir şey yok ya. Hastanelik bir şey yok. Bu normaldir. Bu vücut istiyor artık. Hastalanmak istiyor. Vücut ki pislikleri atsın. Toparlanırız ya. Zaten hissediyordum. Geliyor. Geldiğini hissediyordum zaten. Daha bugün geldi. Hoş geldin. Ay. Hapşıracağım, hapşıramıyorum.
Sen sağlam adamsın abi. Bunlar sana kolay gelir. <laughs> Ben lise zamanı daha çok hasta olurdum ya. Lise zamanı var ya, nefes alamazdım. Ciğerler abi böyle böyle yapardı. Ciğer hiç nefes alamazdım hiç. Giderdik doktora. Doktor derdi ciğerler pert. Sigaraya başladıktan sonra ciğerler düzeldi. Ama tavsiye etmiyorum, sigara içmek zararlı. Dedim bir yarım saatlik bir yayın açayım da bakayım benim canlarım ciğerlerim ne yapıyorlar. <coughs> Benim iyice bir terlemem lazım. Taylot aldım, Taylot içerim de. Ondan sonra kafayı vurup yatarız. Güzel bir terleriz. Sadece bir defa hasta olurum, bir haftaya zor. Aynı, aynı ben öyle. Aynı ben de öyle. Aynı dediğin gibi ben de oluyorum. Yılda bir sefer, maksimum iki sefer hasta olurum. Onda da komple pert. <laughs> Bu zamanlarda zaten, bu zamanlarda böyle sıcaktan soğuğa geçiyoruz ya, hemen bir hava değişikliği falan filan oluyor. Aa, eve kadar koşarak git. Ya eve kadar koşarak gitsem var ya ben ölürüm ölürüm. Nacihan'a hoş geldin. Nacihan bize selam sabah da veriyor artık. Canı sağ olsun. Ay, ay. Aşkım, aşkım. Benim spora yazılmam lazım ya. Dilek. Seninki yayında Dilek. Dilek mi? Dilek kim ya? Ben engelleyenlere konuşmuyorum. Kim engelledi ya? Evet, Teorik Hoca.
Dilek kim ya? <clears throat> Nacihan, duyduğuma göre sen diğer artık yayınlara gitmişsin. Oralarda moderatör olmuşsun. Hayırlı uğurlu olsun. Gözün aydın olsun. Aha, link at. Hayırlı olsun. Güle güle moderatörlüğünü kullan. Vay be. İhanetkar. Aleyküm selam Kübracığım, hoş geldin. Nasılsın? Bir kanalda bir de moderatör değilim. He, tabii canım, tabii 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 tabii. Gözümle gördüm. Gözümle gördüm. E işte. Öteki hesapları sildim. Ben iyi değilim ya. Bundan da Kübra engelli galiba. <laughs> Kübra kusura bakma, göremiyorum seni bacım. Göremiyor musun Kübra'yı? Aa. Hoş buldum Memo. Kübra, Nacihan seni engellemiş, tamam mı? Senin yazdıklarını görmüyor. Herkes engellemiş. Aleykümselam Ahmet Sefa. Hoş geldin kardeş. Hesabın üstüne bas, engelle kaldır hemen. Dur bakayım kaldırabilecek miyim? Kaldır kaldır. Önceden engelli, engellediydim, ondan kalma. Küboş. Biraz üşüttük ya. Abi nasılsın? <clears throat> İyiyim aa, kardeşim, sen nasılsın? Ne var ne yok? Beni göremeyeni vay okuyamıyorum ya. Beni göremeyeni ben de görmem cancağızım, kusura bakmasın. Yani yani. Ahmet Sefa. Ahmet Sefa ismi bana bir yerden tanıdık geliyor ya. Evet, eski yayıncılarımızdan. Abi abone oldum, like attım. Eyvallah, teşekkür ederim. Çok sağ ol, çok var ol kardeşim benim. Çok teşekkür ederim. Ha, kaldırdım. Ahmet hoş geldin abi.
Hmm. Kemal abiye gidiyorum. Muhabbet sarıyor. Kemal abiye gidiyorum. Muhabbet sarıyor. Güle güle Nagihan'cığım, gidebilirsin. Zorla bu yayında kimseyi tutmuyoruz. İsmim Kübra ve abla diyebilirsin. Amin. Yasin küçük sana evleneyim. Muhabbet sarıyorsa gidebilirsin yani. Şimdi böyle e, ne zaman istersen artık. <coughs> Ya YouTube yayın olarak abla ona gitme. Sıkıntı olmaz. Bırak kardeşim bırak. Nereye giderse gitsin ya. İhanetkarlarla bizim işimiz olmaz. Sen hastasın cancağızım. Hasta mısın? Evet biraz hastayım ya. Ama toparlanıyoruz, bir şey yok. Çok ciddi bir şey yok. O kendi kendine konuşuyor. Yüzüne baka baka engelledim. Ben sana ne dedim? O zaman bir şeyler söylüyordun. İlla ki engellemiştim. Yani bir şeyler söylemişsin ki ben engellemişimdir. Yani durduk yere keyfi engellememişimdir. Engellemeye bırak, sessiz almışımdır yani engellememişimdir. Olur arada öyle şeyler. Aynısını Kübra yapsın, Kübra'ya da yaparım ya. Kübra da beni engelleyebilir. Engelle kız beni Kübra. Engelle, yayın yapamayayım ya. Yani beni engelle, şey yapayım, sessiz kalayım belki biraz. Başka kanallara geldim yine engelledin. Başka kanalla geldim yine engelledin.
Çay bırakayım mı sana Naci abi?
<clears throat> Yok baboş ya, eyvallah. Çay bugün çok sıvı tükettim ya.
Sıvı tüketmek iyidir abi.
Su içtik, ıhlamur içtik, kahve içtik, çay içtik.
Abi onu anladık zaten. Bardak elinden düşmedi bugün.
He, bir şey soracağım sana Aysun. Tabii canım sorabilirsin. Aleykümselam Can, hoş geldin. Ablasına daha dur dedi. Sen durmadın.
Başkan seni bakmıyoruz abi.
Ya, ya işte bak hatırlayanları var. Peri hoş geldin cancağızım. Ne haber Peri, ne var ne yok? Tekrar geldin, tekrar selamünaleyküm. Dünkü yayın mı? Hangi gün? He.
Dün çok güzel yayın yaptık. Hoş bulduk. Teşekkür ederim. O yayın belki bu gece de olabilir yani. Açık bırakırım sabaha kadar canlı yayın. Sabah güneşin doğuşunu izlersiniz. İyiyim, şükürler olsun. Sen nasılsın? İyiyim ben de. Teşekkür ederim. Sağ ol, var ol, nur ol. Karşı evlerin <laughs> çatısını <laughs> izlediğimiz yayını. Evet. Ses yok, görüntü yok. Biz de engel atıyor. Ne yapalım, idare et biraz. Hoş bulduk. Şimdi bugün de olabilir mesela. Bugün açık bırakabilirim. Güneşin doğuşuyla beraber. Ne yapıyorsun Peri? Peri, Peri. Peri hoş geldin. Beş kişi, beş kişiyiz. Üç tane beğeni var ya. Kim beğenmemiş? Hangi nankör beğenmemiş bizim gül gibi yayınımızı? Bütün Trabzon'u ezberledik sanırım. Yok canım, daha ne yaptım? Kardeşim ben bir şey yapmadım ki. Sadece biraz panoramik bir görüntü vardı, o kadar. Ha bu Nacihan ihanetkarı beğenmemiştir kesin. Dur bakayım bugün eğer. Gerçi bugün saat on ikide gideceğiz, çıkacağız. Hayır abla sen misin? Bugün on ikide çıkacağız. Gideceğiz eve. Bizim uyumamız saat biri ikiyi bulur. Bir yayın açarım ben. Ondan sonra gider uyurum. Şimdi iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on ikiye kadar yayın yapsa zaten on ikide uyanıyorum. on saat canlı yayın. Vay anasını ya. Dur bakayım, mantıklı. on saat canlı yayın. Kaçta açacaksın? Ay şimdi ee, kapatacağım zaten dedim bir yarım saatlik açayım da. Gece canlı var mı? Gece canlı yok ya. Canlı olsa da şey normal düz canlı olacak. Aynı dünkü yayın gibi. Ama dün niye öyleydim? Dün ben mesaiden çıktım, sabah gittim eve. Yattım uyudum, tekrar saat dörtte mesaiye geldim. Dün biraz yoğundum o yüzden. <clears throat> Şimdiki yayını da saat on bir gibi kapatırım. Gece açam, açamam yayın ya gece. Ben geldim yayını kapatıyor. Ya şimdi kapatmıyorum zaten. Daha dur. Daha buradayız ya. Baya baya iş ayarlıyorsun. Evet ya. Ya çok şey değil. Çok sıkıntı yok da. Az bir şey ya. Ay, az bir şey toparlanırız. O fok balığı bugün izinli değil mi? Töp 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 töp. Ya bir şey olmaz ya. Hey biz ne ağrılar ne hastalıklar geçirdik ya. Hiçbir şey olmaz ya. Taş gibiyiz. Bir şey olmaz ya. Ben şimdi az önce bir şey yaptım. Neydi onun ismi? Tuzlu su yaptım. Buharını bir çektim burnuma. İyi oldu. Denemesini denemenizi tavsiye ederim. Bir tane, bir tane Adam ne diyor biliyor musun? Klima diyor soğukta çalışmıyor. Manyak mısın ya? Müşteri alıp klima diyor soğukta çalışmıyor. Arap.
Gitme lan.
Biz donuyoruz, adam soğuk klima istiyor.
Biz üşüyoruz. Bizim müşteri arıyor, arıyor ki şimdi. Klima niye soğukta çalışmıyor? Manyak müşteri ya. Görüyorum ben. Sen de üşüyorsun burada.
Sen ne dedin lan?
He?
Sen ne dedin?
Dedim ki merkezi sistemdir yani. Soğuk çalışmıyor.
Ama derece ikisi farklı olabilir değil mi onun?
Kapatsa
Bir şey soracağım. Zorlu'nun altındaki kapıya çıktı ya.
Abi dünyası.
orası açık. Kapattı kapatırlar belki onlar.
Dolmuş kapatıyorlar.
Abi kış olduğu için biraz erken kapatabilirler.
Biz akşamları nerede oturuyor burada ya?
Kim?
Oturmuyor.
<laughs> Şey e, Zorlu'nun orası değil de bu Kafe Stadi var ya.
Sen de oturuyorsun sen bilmiyorsun. Neresi?
Kafe Stadi. Ahmet Usta'nın karşısı. Şöyle söyleyeyim abi. Şu sokağa direkt geçiyorsunuz.
Ha.
Marat Caddesi'nin değil.
Ha.
Diğer uzun sokağa geçtiniz ya. Köşe başında hemen uzun sokağa girdiğiniz zaman köşe başında Ahmet Usta var.
Ha.
Onun karşısında Kafe Stadi var. O saat bire kadar açık oluyor.
Evet. Ben çay içeceğim, işlerini yapacağım, bir de bir yapacağım.
Orada şey katlı orası. Üst katında da oturabilirsiniz. Giriş katı var, üst katı da var.
Gece bire kadar nasıl açık orası ya?
Saat bire kadar açık orası. Kafe Stadi açık. Orada öğrenciler gelip ders falan da çalışıyorlar.
Burada soralım bakalım.
Kafe Stadi Trabzon yaz abi direkt çıkar zaten. Şey yapın abi, oturun lobide isterseniz lobide yapın işlerinizi.
Bu çayın tarzı mı?
He.
Şikayetçiye yazacağım mı?
<laughs> Ama kafeyi yapın şikayet abi, oteli yazmayın ya.
Ha, tabii kafeye zaten değil mi? Otele değil.
Bunları şikayet edin bize diye.
Hiç önemli değil.
Ha, şurası.
Orası eski Simit Sarayı'ydı.
Tamam tamam.
Simit Sarayı var mı acaba şimdi ya?
Tüm bazı olaylar oldu ama yaşır. Abla nasıl o yanmayla şu an şarkımız var. Gelecek gidecek benim hazır olan nispeti. Tek dal sigaramız kaldı. Bunu da içelim de. Yaptım mı? <clears throat> Buhar yaptım. Bir dakika ya. <clears throat>
Hayır abi benimki yok. Tek bu tuşa, bu tuşa basacaksın sadece. Tamam ayarlı. Abi kalsın. Bir şey kalmaz. O yer
Tamam. <clears throat>
Yarın patronla bir pazarlık yapacağım. Öyle onun demesiyle değil öyle bin sekiz yüz lira.
Onu Ramiz'le konuşursunuz abi.
Ha?
Ben onu Ramiz'le konuşursunuz. Ben fiyatlara bir şey yapamıyorum.
Ya tamam canım, anladım ben seni şimdi de. Aha. Aha. Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Basabilirsin o.
Hangisine?
Yani seksen lira için seksen
Buna mı?
Alttaki dedim sana.
Bu da.
lira için bir daha tuşa basar.
Hayır.
Bu.
Evet.
Üstteki yakıyor mu?
Yakar ama yakıyor yakıyor.
Aa, yandı.
O çatının kumandası. İkinciye basınca bir de en alttakine basınca tam olunca
Şimdi üçüncü olduğunda ışıklar.
bir iki tente bir, birinci dediğimizde dört boş. Üç oldu mu ışıklı.
Ee.
Öyle monte etmişler bunu.
Disko yeri mi lan burası?
Düpta düpta düpatta.
Oynama abi, sikeceklerim seni.
Biraz ağrıyacak Ermancı. O kumandayı uşağın elinden alın.
Sokarım diyecek bu
Çocuğun elinden alın.
Ne görürsün o zaman.
<coughs>
seksen lira için bir daha gün sonuna bas.
Nöbette misin? Yok, nöbette değilim ya. Gideceğim eve. Diğer izleyiciler niye bir şey yazmıyor? üç kişi, dört kişi, beş kişi. Diğer izleyiciler hepsi yazıyor zaten. Bir sen varsın, bir Peri var, bir Mehmet var. üç kişi, bir tane de gizli takipçimiz var bizim. Kalemi yok. Kapat kapat, hepsini kapat ya. Kalkacağım zaten ben de.
Kanka abi.
He canım.
Öyle iyi misin?
Kapat ya, geçiyorum ben de diğer tarafa zaten. Sigaramı bitireyim de. <clears throat> Karanlıklar içinde seni seven.
Aa, ışığı açarsan.
<clears throat>
Bak iki yüz elli kum aldım.
Hı?
Silika.
Ben de aldım ya.
Bak kum diye ama bu.
He?
Kum değil bu.
Yemek bu.
Yok kum işte silika. Ne kadar aldın sen kumu?
Bilmiyorum ki.
Bu pahalı bir şey, yüz otuz lira.
E, ne fark eder kum kum da.
Abi silika diyorum sana.
He.
Pislik yapma da.
E, sonuçta içine sıçıyor da bu kumda.
Sen ne kadar aldın kumu?
<clears throat> Bilmiyorum ki. Ha kum, büyük kumu kumla ya yirmi.
Kaç litre aldın? yirmi kilo aldın.
He.
Ee, ne kadar?
Kumla e, yatağını
Yatağa bırak kum ne kadar hatırlamıyor, hatırlamıyor musun?
ne bilmiyorum ki, hatırlamıyorum.
Olsun.
İki yüz lira falan vardır o. Evet.
Kum, kum.
He.
Bir uygun almışsın. Markete ya abi ya.
He?
O kaç kilo? dört, dört kilo yani.
dört kilo.
Yani yapmadığım bir şey var mı? Yok. Hepsi.
Ben aldığım şey bir de kokulu kummuş. Onu hiç açmadım.
Bırak bakalım. Sen ne, kedi nereye yapıyor?
Şeye yok, şeyin içine de kutusu var orada, kum kutusu.
Şu klozete mi? Açmadım dedin ya.
He?
Açmadım dedin.
Yok, ondan başka vardı. beş kiloluk vardı.
Bunlar da
Şey var da e, klozeti var da, kendi klozeti.
Havalar çok sıcak ha.
Sıcak olsun ya. Soğuk olmasın.
Hadi iyi akşamlar, görüşürüz.
İyi akşamlar canım. Allah'a emanet ol. Oy canlarım ciğerlerim. Ben de kapatayım yavaştan yavaştan. Ee...
Pompacım.
He canım. Gidiyor mu?
Gitmeyeyim mi abi?
Ben de kapat.
İki gün yokum. Hakkını helal et.
Estağfurullah kardeşim. Dikkat et kendine.
İki gün resmi tatil.
Ay.
İpek'in bütün planını bozdum. <laughs>
Canlarım, ciğerlerim, yayını kapatayım ben.
Öpüyorum ben de Allah'a emanet.
Dikkat et kendine kardeşim, Allah'a emanet ol.
Eyvallah abi, sen de. Bir şey oldu mu bana Ferit'ten çağırırsın.
<laughs> Eyvallah. Ee, yarın görüşmek üzere canlar. <clears throat> Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yaramazlık yapmayın. Birbirinizi sevin. Aşkla yaşayın. Muhabbetle yaşayın. Sevgiyle yaşayın. Esen kalın. Goodbye.